Seçimlerin yaklaşmasıyla birlikte çalışmalarına hız veren Alanya Elektrikçiler, Elektronikçiler, Sıhhi Tesisatçılar Odası Başkan Adayı Mehmet Yaman, KGK Genel Başkanı Mehmet Ali Dim'i ve Milli Eğitim Müdürü Yusuf Yılmaz'ı ziyaret etti. Yaklaşan oda seçimleri öncesi esnaf ziyaretleri gerçekleştiren Alanya Elektrikçiler, Elektronikçiler, Sıhhi Tesisatçılar Odası Başkan Adayı Mehmet Yaman, yanı sıra Alanya'daki çözüm ortaklarına yönelik de ziyaretlerde bulunmaya devam ediyor. Bu kapsamda Küresel Gazeteciler Konseyi Genel Başkanı ve Dim Medya A.Ş. Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Ali Dim'i ile İlçe Milli Eğitim Müdürü Yusuf Yılmaz'ı ziyaret eden Yaman, projeleri hakkında bilgiler verdi. Üyelerinin en büyük sorunun kalifiye personel bulmak olduğunu ifade eden Yaman, Müdür Yılmaz'a çıraklık eğitimi noktasında yaşadıkları sıkıntıları aktardı.
Bizleri kabul edip ilgi alakasından dolayı kendisine teşekkür ederiz. Bizim istek ve arzularımızı zaten kendisi müdürüm bize arz etti, izah etti. Teşekkür ederiz kendisine.
Ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getiren Yılmaz ise, Yaman'a çıraklık eğitimi ile ilgilendiği için ayrıca teşekkür etti.
Meslek lisesi memleket meselesi diyorduk. Şimdi mesleki eğitim de memleket meselesi olarak diyoruz. Tabii ki yeni gelişmeler oldu, yeni değişmeler oldu. Milli Eğitim Bakanımızın çok güzel projeleri var. Zaten daha önce mesleki eğitime bakıyordu. Şimdi Milli Eğitim Bakanı olup da bu konunun üzerine çok önem veriyor. Biz de gelen yazılar, talimatlar doğrultusunda harekete geçtik. Sahaya çıktık ama oda seçimlerini görünce biraz frene bastık. Herhangi bir aday lehine olmasın diye çalışmalarımız yerimizden ve okuldaki öğretmenlerimiz, idarecilerimiz vasıtasıyla şimdilik ulaşmaya çalışıyoruz. Oda seçimlerini mütakip sahaya çıkıp salonlarda sinevizyon gösterileriyle hem meslek lisesini hem de yeni mesleki eğitim modelini tanıtmaya, anlatmaya çalışacağız. Ve öğrencilerimizi artık bundan sonra daha çok meslek lisesine ve mesleki eğitime yönlendirme gayreti içerisinde olacağız. Seçime katılan herkese, tüm adaylara da başarılar diliyoruz.